Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Size evcil hayvan vlogu çekeceğim demiştim. Dur oğlum dur, bekle. Bakın burada bir adet keçimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Onun bir yemini vereyim dedim. Yani uzun zamandır aklımda böyle bir şey vardı ama yani nasıl diyeyim, fırsatım olmadı. Sürekli oyun videolarına merak sardım. Daha da şey yapıyordum. Hoşuma gidiyordu yani. Öyle söyleyeyim. Biraz da hani bu kadar etrafımda hayvan var. Evimizde hayvan besliyoruz. Biraz da hani onların videosunu çekeyim dedim. Yukarıya güvercin kümesi de yaptım. Zaten bir önceki videoda bahsetmiştim sizlere. Bakalım suyu var mı? Suyu yok. Suyu bitmiş. Bu yesin yemini. Biz şuradan şöyle suyunu getirelim. Arka bahçemiz birazcık geniş. Suyunu ekleyelim. Arkada bir adet tavuk, bir adet de horozumuz da var. Yukarıya güvercinlerimiz de var. Onları da göstereceğim tek tek. Ve kümesi hani ne kadara yaptım, maliyeti ne oldu, onları size göstereceğim, anlatacağım. Siz de ucuz maliyetle şey yapabilirsiniz. Şöyle suyunu da koyalım buraya. Doldururken göstereyim sizlere. Şöyle şimdilik şu yeterlidir. Şöyle kapağını da kapatayım. Gördüğünüz üzere bizim kara keçimiz. Bakalım arkada tavuklarımız da yatıyor. Şu kapağı bir kapatabilsem şey yapacağım. Göstereceğim. Şimdi biraz da tavukla şeyimize de bakalım. Horozumuza. Şöyle gördüğünüz üzere. Şuraya da güzel bir kümesimiz var. Şu yan tarafta da şey kalıyor. Keçimiz kalıyor. Oraya koyuyoruz. Diğer vakitlerde de böyle dışarıya bağlıyoruz. Bakalım. Alanlarımız kısıtlı ama biz bunları en iyi şekilde kullanıyoruz. Şöyle. Bunlar da normalde dışarıdaydı da içeriye geçtiler. Ben de kapıyı kapattım. Dışarıda olduklarında daha güzel olurdu ama yakalayamıyoruz ya. Yan bahçelere falan kaçıyorlar. Bayağı oynaklar yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle bir son kez daha keçimizi şey yapalım. Afiyet olsun sana. İyi yiyorsun ha, bakıyorum bu aralar. Neyse, videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Sonra güvercin kümesine geçelim. Şu an güvercin kümesine geldik arkadaşlar. Bunu da dama yaptık. Aslında burası böyle bir harabeydi. Belki şuraya bir yerlere bir fotoğrafını koyarım. Şimdiki halini de görürsünüz. Şöyle arkadaşlar, öncelikle maliyetimizden bahsedeyim sizlere. Şimdi şu teli aldım. 15 TL'ye aldım. Evet. Kilit aldım. Biraz çivi aldım. Onlar da 23 TL tuttu. Hadi 25 deyin.
5 düz 50 olsun. 25-25 yapalım. 50 olsun. Maksimum maliyetimiz 50 olsun. Hadi. Sonra üstte arka taraftan birazcık böyle çinko falan buldum. Onları şey yaptık. Şu kapıyı kestik, düzelttik. Ön kapı yaptık oraya. Ondan sonra başka ne yaptık? Üstte de böyle birazcık şey yaptık ya. Destek yaptık. Kümesin içini göstereyim arkadaşlar ben size. Şöyle kapımızdan girelim. Kuşlar da aç. Şöyle birazdan yemleriz onları da. 5 adet şöyle kuşumuz var. Şu an 3 tanesi burada. Bakın bir tanesi paçalı. Şöyle bir tane arabamız var. Buradan da bir ön tepemiz var şöyle göstereyim. O da paçalı. Konya taklacısı diye geçiyormuş. Yani pek fazla güvercin cinslerinden anlamıyorum ama hadi bakalım. Şöyle bir tane kasa koydum buraya. Buraya da tünüyorlardı. Şöyle iki tane daha kasa üst üste koydum. Bunu da halden aldım. Ücretsiz alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da şöyle size şuradan bahsedeyim. Bakın bu alta bir tane kasnak koydunuz. Yani odun birleştirip şöyle kapattınız. Bir tane daha koydunuz şöyle bakın. İki tane var. Bir tane de şuraya üçüncü koyduk. Bu da kapı hani yapılacağı için. Siz böyle atıyorum daha bundan daha küçük yeriniz varsa bir tanesini, bir tane şöyle koyabilirsiniz. Bir tane de çinko bulursanız üstüne kapatabilirsiniz. İster bizim gibi tel yapın, isterseniz bir tane de paletle kapatın. Sizin için daha rahat olur. Kuşlar hani sabah yemlerinin önlerinden çekmiştim. 2 gün oldu zaten kümes yapalı. 2 gündür buradalar. Bu arada hafta sonu pazar günü bir kuş pazarına gideceğim. Belki hani yorumlarda yazın, isteğinize göre canlı yayın da yapabilirim orada. Bir de kuş alacağım işte, bir çift alırım. Kaç tane alacağım bilmiyorum. Bakalım durumumuza göre. Şöyle biraz yemleyelim kuşları arkadaşlar. Şöyle iki tane de suluğu var. Bu suluk güneşte kalmış birazcık. Sabah çünkü güneş vurmuyordu buraya. Şöyle şuraya yemi zaten koymuştum ben. Hani buradan alırım yemlerim diye. Bakalım. Aç olmaları lazım şu an. Birazcık karanlık gibi geliyor ama gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an Arap olan indi zaten aşağı. Onlar da inecek. Şöyle. 3 tanesi indi. O zaten yavru kaldı. Bir de bizim paçalı kaldı. Şöyle şimdilik bu yem yeter ya onlara. Hani kuşları ne kadar aldığımı soracak olursanız, hani çok fazla belki iyi kuşlar değillerdir. Zaten şuradakiyle nerede? Bir tane daha cülük var. Aynen şu yan yana olanlar var ya, paçasız olanlar. Onlar hediye geldi.
Normalde 6 tane vardı. Bunun eşi kaçtı arkadaşlar. O yüzden bir şeyler yapamadık. O ilk gün birazcık uçtu kaçtı böyle. Hareketliydi. Şöyle kafesin kapağını da kapatayım kümesin. Şu olmasın. Şöyle yemlensin onlar birazcık. Çünkü yem koyunca sürekli o durdukları yerden, şuradan, dolabın üstünden başka bir yere gitmiyorlar. Ne kadar almıştık bunları? Ya toplam nereden baksanız 100 lira yoktur burası. 100 TL yoktur fiyatları. Hani ben o kadar cins kuş beslemek istemiyorum. Pahalı değil yani sonuç olarak hani bunlar da bir can sonuçta. Bence hani bir kuşa fiyat biçilmez arkadaşlar. Öyledir yani. Yani buradan hani taklacı seviyorum ben, taklacı olduğu için hani taklacı almak istedim. En azından bir havada böyle düz kuş yerine takla atsın, bir şekli olsun yani istedim. Öyle söyleyeyim sizlere. Bak şu aslanım benim ya. Ne oldu lan, bitirdiniz mi yemi 2 dakikada? Durun. Şöyle yemleyelim birazcık. Yesinler. Videoyu kapattıktan sonra da şey yaparım. Sularını da değiştiririm. İşte pazar günü bakalım ya. Ne tarz bir şey. Belki cins alırım. Babam da cins almamı istiyor. Cins güvercin de getiririz. Bunlar taklacı yani büyük ihtimalle. Daha uçurmadık ama daha ikinci günleri. Şöyle 1,5-2 hafta sonra uçururuz. Onun da videosunu çekerim, uçum videosunu. Yani benim ama bak bu kümesteki favorim şu anlık, daha iyisini getirmezsek Arap olan, siyah olan benim favorim. Ama şu da baron ya. İşte bunun eşi kaçtı arkadaşlar. Eşi kaçmasaydı güzel olacaktı da. Sağlık olsun. Kendi keyfi bilir arkadaşlar. Burada yediği arkasında, yemediği önünde. Yani terk edip gitmesi kendi şeyi. Eşi de burada zaten bakın. Eşi burada. Sadıkmış. Ama o kuş eşine hiç sadık değilmiş yani. Görüyoruz. Şöyle biraz daha yemleyelim. 2 dakikada böyle şey gibi yediler. Keçimizi de yemledik. Hepsini yemliyoruz. Bu kuşlar güzel ya. Baksanıza şekle şemale. Yeni alacağımız kuşları da çekeriz bir videoya. Artık böyle hayvan vlogu da çekmeye başlayacağım. Ardından hani oyun videoları da gelecek. Karışık ya, ortaya karışık şeyler yapacağım.
Şöyle birazcık hani videoyu da burada böyle yemlensinler de videoyu kapatınca şöyle yemliğin bir tanesine koyarım. Yerler oradan daha rahat. Yoksa yemlik sürekli içeride olduğu için hiç kimse yerinden kıpırdamıyor. Şu dolabın üstünden başka bir yere geçmiyorlar. Bu arada kuşlar hakkında böyle yorumunuzu siz de söyleyebilirsiniz. Hani elime de almak istemiyorum şu an kuşları. Çünkü hani internette okudum ben. Fazla ele almak yararlı değilmiş o kadar. Bakın kumrular da geldi buraya. Şöyle biraz daha yemleyelim. Yesinler bakalım. Pek fazla hani kuşçuluktan anlayan bir insan değilim. Yeni başladım bakalım. Hani yorumlarda bana önerilerinizi de söylerseniz mutlu olurum. Daha fazla da uzatmayalım. Eğer isterseniz kümesin yapım aşamasına hani daha detaylı bir fotoğraf gelebilir. Öyle de yapabiliriz. Neyse, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.